Eyfel Kulesi hangi ülkede bulunmakta? Eğlenceli bir videoyla Eğlenmece kanalında yine karşınızdayız. Bugün turistik yerlerin hangi ülkede olduğunu bulmaya çalışacağız. Hem öğreneceğiz hem eğleneceğiz. 28 farklı soru, her soru için 8 saniye mevcut. Eğlence dolu dakikalar sizleri bekliyor. Ayrıca testin sonunda doğru cevap sayına göre ne kadar başarılısın öğrenme şansı. Benzer videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Hazırsan eğlence dolu dakikalar başlıyor. Hemen ilk soruyla başlıyoruz. Hiç vakit kaybetmeden ikinci soruya geçiyoruz. Bu biraz kolay olduğu için ismini vermedik. Resminden de bilmemiz gerekiyor. Ayasofya Camii, Türkiye. Üçüncü soruyla eğlenmeye devam. Dünyada en çok ziyaret edilen turistik mekanları seçtik daha çok. Dördüncü soruyla hem eğlenmeye hem de öğrenmeye devam ediyoruz. Sırada beşinci soru var. Altıncı soruyla eğlenmeye devam. Hem turistik hem de dini bir mekan. Sırada yedinci soru var. Sekizinci soruya geçiyoruz hemen. Yine dünyada çok fazla turistik ziyaret alan bir mekan. Sırada dokuzuncu soru var.
10. soruyla eğlenmeye devam ediyoruz. Çok eski bir yapıt. Tabii ki Mısır piramitleri. Sırada 11. soru var. Hemen 12. soruya geçiyoruz. Testimizin zor sorularından. Hiç vakit kaybetmeden eğlenmeye devam. Yine birazcık zor olması açısından şifrelenmiş bir soru. Sydney Opera Binası. 14. soruyla testimiz devam ediyor. Hiç vakit kaybetmeden 15. soruya geçiyoruz. Çok bilinen, çok popüler bir yer. Tabii ki İtalya. Sırada 16. soru var. Yine özellikle filmlerde gördüğümüz bir yer. 17. soruyla eğlenmeye devam. Hemen 18. soruya geçiyoruz. Testimizin yavaş yavaş sonuna yaklaşırken. Sırada 19. soru var. Özellikle belgesellere konu olan bir yer. 20. soruyla eğlenmeye devam. Yine zor sorulardan.
Hem eğlenmeye hem de öğrenmeye devam ediyoruz. Tabii ki doğru cevap Çin olacaktı. Çin Seddi. 22. soru. 23. soruyla eğlenmeye devam ediyoruz. Sırada 24. soru var. Ve işte karşınızda son sorumuz. Amazon ormanlarının %70'i bir ülkede yer almakta. Biz de bu ülkeyi soruyoruz. Doğru cevap Brezilya olacaktı. Eğlenceli testimiz sona erdi. Kaç doğrum var? Doğru sayını yorumda belirt. Ve işte doğru sayına göre sonuçlar. Ne kadar başarılısın? Bu tarz videoların devamının gelmesi için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Başka bir eğlenceli videoda yeniden görüşmek üzere.